Ramazan'da oruç tutan insanlar neye dikkat etmeliler? Ya da bildiğimiz başka yanlış bildiğimiz neler var?
Valla bir kere Ramazan'da bir insan Müslümansa eğer, oruç tutmaması diye bir şey olmaz. Ben bugün niyetli değilim falan, öyle bir saçmalık olmaz. Ramazan'da oruç tutacaksın kardeşim. Bunun iki tane istisnası vardır: hasta ve yolcu. Üçüncüsü yoktur. Kur'an-ı Kerim adetli kadını hasta saymaz. Ona eziyettir, hastalık demez. Eziyet hastalığı farklı, ayrı değerlendirir. Adetli kadın Ramazan'da oruç tutmak zorundadır. Ama bazı adetli kadınlar, bazı kadınlarda hastalık yapar, sancı yapar. O ayrı, onlar istisna. Onları bu kategori dışı sayarsınız. Yani ben niyet etmedim, niyetli değilim. Bu gibi saçmalıklar olmaz, böyle şey yok. Ve efendim bir gün orucu işte kasten yersen 61 gün tutacaksın, bu da yok.
Nedir peki?
Yok.
61 kefaret biliriz biz.
Yok yani yok. Bak bunların hiçbirisinin sağlam bir delili yok.
Yok mudur kefaret diye bir şey?
Yok kardeşim, bak Resulullah'tan gelen sağlam hadis şudur, sahih hadis şudur. Buhari'deki geçen hadis.
Peki bunun bir bedelinin olması lazım. Başladığınız bir ibadet, çünkü niyet aynı zamanda bir söz, o vermiş olduğunuz sözü bozuyorsunuz.
Bedeli şu bak, diyor ki bedeli şu. Bak bedeli şu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir kimse Ramazan günü orucunu yerse diyor,
Hı hı.
ömür boyu oruç tutsa onun şeyini kapatamaz diyor. O bir günü kapatamaz diyor. Bedeli bu kadar ağırdır. Öyle 61 ile falan, 611 ile falan kapatılmaz öyle bir gün orucu yemek. Ne demek? Şimdi ondan sonra bir de niyetli niyetsiz diye bir ayrım ortaya çıkar.
Kaza tutulur yani.
Kaza maza yok, hiçbir şey yok. Bir gün tutmadıysan kaza sadece hasta ve yolculara tanınan bir ruhsattır. Onlar da sayıyı tamamlasınlar diye. Öbürlerine bu olmaz. Adam Ramazan'dan sonra tutacak, Ramazan'ın orucu sayılacak. Hiç öyle bir şey olmaz. Ramazan'da tutmak zorundadır. Müslümansan tutacaksın kardeşim. Tutmadıysan ömrünü oruçta geçirsen o bir gününü hiç kapatamazsın. O zaman yapacağın şey tevbekar olmak, bir daha böyle bir şey yapmamaktır.
Hı hı.
Yani biz bu dini insanlara doğru anlatalım. İnsanlar yapar yapmaz kendileri bilir, çünkü cennete de gidecekse onlar gidecek, cehenneme de gidecekse onlar gidecek. Yani bizim bütün söylediklerimiz o. Diyoruz ki kardeşim, Kur'an ve sünnet bütünlüğü içerisinde. Allah ne emretmişse o şekilde hareket edin. Asırlar içerisinde çeşitli müdahalelerle bir takım efendim gelenekler, siyasi müdahaleler, başka kimselere müdahaleleriyle bu din tanınmaz hale gelmiştir diyoruz. Bunu söylediğim zaman hop oturup hop kalkıyorlar. Peki öyleyse söylediğimiz bir şeyin yanlış olduğunu çıkın konuşalım, hadi bakalım. Hadi birisi gelsin de şu teravih konusunda söylediğiniz yanlış diyebilsin bakayım. İşte çıkıp başka yerlerde konuşmak değil. Ya da bu kefaretle ilgili söylediğiniz yanlış desin bakalım.
Yani öyle şey değil, öyle basit değil bu olay.
Bir taraftan hani İslam dini kolaylıklar dini, mesela fazladan oruç tutuyoruz derken bir daha kolaylık sağlayan bir taraf var ama diğer taraftan da çok sert ve
Sert tabii, Allah'ın emri, tutacaksın. Öyle sağa solu yok bu işin. Öyle keyfi falan yok. Emri yerine getireceksin. Namaz da öyledir.